Türkler, Arapların dinini kabul etmeden evvel büyük bir milletti. Arap dinini kabul ettikten sonra Türk milletinin milli rabıtaları gevşedi. Milli hisleri ve heyecanı uyuştu. Bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi, bütün milliyetlerin fevkinde bir Arap milleti siyasetine müncer oluyordu. Ahlaksız bir Arap'ın dini görüşlerinden oluşan İslam artık ölmüştür. Belki çöldeki göçebe kabilelerine uygun olmuş olabilir ama gelişmekte olan modern bir ülke için değil. Dine ihtiyaç duyan bir yönetici korkaktır. Hiçbir korkak yönetici olmamalıdır.
Açıkça gördüğünüz üzere bu utanmaz herif kendi ahlaksızlığına bakmayıp koskoca peygambere ahlaksız Arap diyor. Hayatı içki ve fuhuş alemleriyle geçmiş olan Mustafa Kemal, kendi rezilliklerine rağmen böyle bir şey söyleme cüretinde bulunabiliyor. Pes doğrusu, bu kadar da utanmazlık olmaz.
Bu hocalar başımda yeşil bir sarık, yüzümde uzun bir sakal, geniş bir cübbe içinde, elimde bir tesbih beni öbür dünya ile ilgili bir adam yapmak istediler. Şaşılacak bir şey varsa bunların kalın kafaları beni hala anlamamıştır.
Açıkçası esas kalın kafalı olanlarsa hala bu adamı Müslüman sananlardır. Çünkü adam ben bir kafirim diye bas bas bağırıyor sonuçta. Mustafa Kemal diktatörlük zamanlarında bütün bu düşüncelerinin gereğini yerine getirmek üzere İslam'a karşı savaş açmıştı. Hatta Kazım Karabekir'e yapmak istediklerini şöyle ifade etmiştir.
Dini ve namusu olanlar kazanamazlar. Fakir kalmaya mahkumdurlar. Böyle kimselerle memleketi zenginleştirmek mümkün değildir. Onun için önce din ve namus telakkisini kaldırmalıyız. Partiyi bunu kabul edenlerle kuvvetlendirmeli ve bunları çabuk zengin etmeliyiz. Bu suretle kalkınma kolay ve çabuk olur. Hocaları toptan kaldırmadıkça hiçbir iş yapamayız. Bugünkü kudret ve prestijimizle bugün bu inkılabı yapmazsak başka hiçbir zaman yapamayız.
İslam'a karşı savaş açan Mustafa Kemal, bütün bu abuk sabuk fikirlerini kendine saklamayıp milletin beynini kirletmek için ders kitaplarına yerleştirdi. Bunlardan biri de tarih kitabıydı. Mustafa Kemal'in emriyle okullarda okutulan bu kitapta İslam tarihinin anlatıldığı bölümdeki şu başlık oldukça ilginçtir.
İslam dini Arabistan'da kuruldu.
Yani Mustafa Kemal'in sapık öğretisine göre İslam ilahi değil, insan kurgusu bir dindir. Kitabın doksanıncı sayfasındaysa şu ifadeler yer alır.
Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir.
Bu ifadenin hemen altındaki paragraftaysa şu ifadeler yer almaktaydı.
Muhammed birdenbire Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. O, Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve pek iptidai ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış, bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy ve ilham fikri doğmuştur.
doksan birinci sayfadaysa şu ifadeler yer almaktaydı.
Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsanelerle karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'i surette malum değildir. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu.
Mustafa Kemal'in görüşlerinin yayınlandığı bir başka kitapsa Medeni Bilgiler kitabı olmuştur. Mustafa Kemal'in el yazılarına yer verilen bu kitaptan örnekler verelim.
Türk milleti birçok asırlar ne yaptığını, ne yapacağını bilmeksizin adeta bir kelimesinin manasını bilmediği halde Kur'an'ı ezberlemekten beyni sulanmış hafızlara döndüler. Türk milletini Allah için, peygamber için topraklarını, menfaatlerini, benliğini unutturacak, Allah'la mütevekkil kılacak derin bir gaflet ve yorgunluk beşiğinde uyuttular. Malumdur ki insan tabiatın mahlukudur.
Mustafa Kemal'in din konusundaki görüşlerini anlatırken Medeni Bilgiler kitabından daha önce de alıntılar yapmıştık. Bu nedenle Mustafa Kemal'in el yazılarından az önce gösterdiğimiz bu üç örneği yeterli görüyoruz. Daha fazlası için Medeni Bilgiler kitabına bakabilirsiniz.
Mustafa Kemal'in diktatörlük döneminde İslam'a saldırı amacıyla basılan bir başka yayınsa Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne adlı kitap çıktı. Şimdi de bu kitapçığın bazı sayfalarına göz atalım.
Sol taraftaki sayfada Müslümanlara örümcekli kafa, ümmet leşi yakıştırmaları yapılarak hakaret edilirken, sağdaki sayfada ise laik görüşte olanlara ışıklı kafa yakıştırması yapılarak iltifat edilmekteydi. Ekranda görmekte olduğunuz bu sayfalardan soldakinde İslami eğitim öğretim sistemi eleştirilirken, sağdaki sayfadaysa İslam dışı eğitim öğretim sistemi ise övülmekteydi. Hatta İslami eğitimin kötülendiği bölümde tesettüre de laf atılmaktaydı. Tesettürlü bir bayan resminin yanına aynen şu yazılmıştı. Türk anasını böyle bırakabilir mi? Peki nasıl bırakmalıymış acaba?
Soyunmayı medeniyet sayan cumhuriyetçi kafasını burada da görmekteyiz. Allah'ın örtünme emri toplumun ahlakını koruyan çok önemli bir etkendir. Allah'ın kanunlarının uygulanmadığı sistemlerde, toplumlarda ahlak bozulur. Aynen şu örnekte olduğu gibi.
Bir kadın bir polisle gayrimeşru bir münasebetteymiş. Kadın bir gün polise demiş ki, böyle güç oluyor, sana kızımı nikahla vereyim, o vakit beraber bulunuruz. Böyle yapmışlar. Lakin bir gün kız kocasını anasıyla yakalamış. Kıyamet kopmuş. Kız boşanmak için dava açmış. Mahkemede bunlar sübut bulmuş. Galiba hakim işin çirkinliğinden pek müteessir olmuş olacak ki, vazifesi değil ama kendini tutamamış. Be kadın, sen utanmaz mısın, ayıp değil mi demiş. Kadın, ah hakim efendi, Cumhuriyette ayıp olur mu demiş. Bu gayet mühim, karakteristik bir vaka ve sözdür. Türkiye'de fuhşun, hayatın ne dereceye geldiğini ve bu bapta halkta ne zihniyet hasıl olduğunu gösterir ve Mustafa Kemal'in memleketi iffet hususunda da ne yaptığını söyler, bundan beli bir söz olmaz.
Burada da aynı şekilde eğitim modelleri karşılaştırılmaktaydı. Sol taraftaki sayfada medreseler ve İslami ilimler kötülenmekteydi ve İslami ilimleri gören çocuklar hakkında sayfanın en altında şöyle bir yazı yazılmıştı.
Türk çocukları yıllarca hayat için hiçbir gıda kıymeti olmayan bu posaları gevelemekle fikir körletirlerdi.
İslami ilim öğrenen çocukların zihninin köreldiği iddia edilirken, sağ taraftaki bölümde ise bale rezaleti iyi bir şeymiş gibi lanse edilmekteydi. Evet, bu kafir zihniyete göre İslam kötü ama Batı'nın balesi, dansı ve benzeri rezaletleri ise iyiydi. Bu tip özellikle kız erkek karışık eğitim sistemlerinin getirdiği sonuç ancak ahlaksızlığın yayılmasıdır.
Mustafa Kemal, Maarif Vekili Vasıf'a dansın mekteplere tamimine emir verdi. Yapıldı. Kız oğlan talebe kucak kucağa dans ettiler. Macar, Romanyalı talebe İstanbul'a geldi. Türk mektep kızlarını mektepte bunların kucağına verdiler, dans ettirdiler. Bu da yetmedi, onları gece bu ecnebi talebeyle Beyoğlu'na barlara yolladılar. Türlü rezaletler oldu. Mekteplerde namus kalmadı.
Diktatör Mustafa Kemal dönemlerinde gazeteler aracılığıyla da İslam'a saldırılar devam etti.
Ekranda Cumhuriyet Gazetesi'nden bir manşet görmektesiniz. Manşette hüküm verildiği yazarken açıklamasındaysa Mustafa Kemal sarıklı cübbeli grubu göstererek sonlarının geldiğini, yakında idam edileceklerini söylüyor. Yine Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bu resimde ise Müslümanların toptan süpürüldüğü anlatılmaktaydı. Bu iğrenç gazetenin kurulmasını emreden de yine Mustafa Kemal'di.
Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay gazetelerinin kuruluşu hakkında şunları söylemiştir.
Cumhuriyet Gazetesi'nin adını atatürk verdi. Atatürk, Yunus Nadi'yi çağırıyor, çocuk bir gazete çıkar, adı Cumhuriyet olsun. Cumhuriyeti bu topluma anlatalım diyor ve Cumhuriyet çıkarılıyor.
Az önce gösterdiğimiz karikatürlerin yayınlanmasından yaklaşık seksen yıl sonra yedi Aralık iki bin beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin baş sayfasında ekranda görmekte olduğunuz bu iğrenç karikatür yer alacaktı. Mustafa Kemal'in kurdurttuğu gazete hala İslam'a saldırmaya devam etmekteydi.
Bu örnekler daha da çoğaltılabilir. Ama akıl sahiplerinin ibret alması için bu kadar örnek yeterlidir. Mustafa Kemal azılı bir İslam düşmanıydı ve İslam'a saldırmak için de bütün imkanlarını kullandı. Bu bölümü yazar Emil Lengel'in Mustafa Kemal'in Allah hakkındaki düşüncelerini özetleyen şu sözleriyle kapatalım.
Kemal'in Allah ile ilgisi yoktu. O sadece kendisini ve de Türkiye'yi düşünüyordu. Allah'tan nefret ediyordu ve de Türkiye'nin şanssızlığının sebebi olarak görüyordu.
Belgeselimizde Mustafa Kemal'in bir kafir olduğunu son derece açık bir şekilde ispatladık. Ama onun kafirliğinin ötesinde en büyük özelliği bir tağut olmasıydı. Tağut, Kur'an-ı Kerim'de geçen çok önemli bir kavramdır.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve Allah'ın emirlerini yapmaktan men eden ve hevasına göre dine ait hüküm koyup tanrılık taslayan tağuttan kaçının diye tebliğde bulunan bir peygamber gönderdik.
Ayet-i kerimede geçtiği üzere bütün peygamberler insanları Allah'a kul olmaya çağırmak ve tağutlardan sakındırmak için gönderilmiştir. Çünkü tağutlar kendilerini Rab yerine koyarak Allah'ın dinine karşı kurallar geliştirmişler ve insanları Allah'ın emirlerinden koparmış, hatta onun emirlerine uymayı açıkça yasaklamışlar ve onları zorunlu olarak kendi din, fikir ve sistemlerine bağlamaya çalışmışlar. Reddedenlere hasım kesilmiş ve onları hor görmüşlerdir. En tehlikeli durum da budur. Sahabe-i kiramın çocuklarına ilk öğrettiği kelimelerden biri, Amentü billah ve kefertü bit tağut. Allah'a iman ettim, tağutu red ve inkar ettim sözüdür. Arapçada tağut kelimesi, sözlük anlamıyla haddi aşan herkes için kullanılır. Kur'an bu kelimeyi Allah'a isyan eden ve onun kullarının hakimi ve maliki olduğunu inkar edip onları kendi kulu olmaya zorlayan kimseler için kullanır. Tağut, bir anlamıyla insanları kendine kul eden ve Allah'ın hükümlerini yaşanılır kılmaktan men edendir. Diğer bir ifadeyle tağut, Allah'ın yerine kendine itaat ettirendir.